Evet dostlar, yine bir ürün incelemesiyle sizlerleyim. Bu sefer elimizde ne var? Piranha markasının klavyesi var. Bu kablosuz bir klavye. Ee, bunu ben A yüz birden aldım. Mükemmel. Ee, hem fiyat olarak hem performans olarak, e, gayet güzel. Şimdi artılarından ve eksilerinden ufak bir bahsedelim. Şimdi ürünün alt tarafına baktığımızda zaten, e, markası ve modeli şu şekilde Piranha, e, yirmi üç yetmiş beş olarak geçiyor. Altında bir, e, şöyle tırnak var. Bu on off bölümü. On bölümüne getirdiğinizde direkt, e, Bluetooth'da, e, bağlanıyor. Şurada resetlemek için, e, ufak bir, e, nokta var. Burası üstten basılabilecek gibi değil. Bunu herhangi bir sivri cisimden bastırdığınızda bir kürdanla falan, e, direkt resetleniyor ve yeni bir cihaza eşleyebiliyorsunuz. Şurada pil yuvası var. Şöyle açalım. Bir, e, şunun içinde bir tane daha var. E, toplamda iki tane. Yanlış hatırlamıyorsam iki idi. Şöyle tekrardan bakalım. Evet, iki tane pillen çalışıyor. Kumanda pili. Pillerini taktıktan sonra pil yatağını kapatıyoruz. Ondan sonrasında şuradan açıyoruz ve, e, Bluetooth'u da cihazımızdan açıyoruz. İster telefon, ister tablet, isterseniz bilgisayar ya da televizyon, neye isterseniz bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth'ta olan bütün her şeye bağlanabiliyor. Bu çok güzel bir avantajı. Aynı zamanda şurada bir yükseltisinin olmuş olması, koyduğunuz zaman çalışma sırasında direkt elinize oturuyor ve yüksekliği tam kurtarıyor. Yani mükemmel. Şurada bir parmak bir yükselti var ama bu yükselti gerçekten, e, çok güzel. Sessiz çalışması açıkçası benim için çok iyi. Herhangi bir şekilde klavyeden bir ses gelmiyor tık tık diye. Tuşları çok yumuşak ve tuşlarda bütün fonksiyonlar var. Aynı zamanda kısa yol tuşları da var. Ee, birçok klavye aldım, denedim ama bu kısa yol tuşları olmadığında gerçekten bu çok yoruyor. Aynı zamanda atamalar yapabiliyorsunuz. İşte üzerine basılı tutup da, e, kombinasyon girişi yaptığınız zaman o tuşa tanımlama yapılmış oluyor ve artık o tuşun özelliğini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bunlar güzel. Artıları iyi, güzel. Ha, aynı zamanda şöyle bir şey var. Cihazı mesela kapattınız değil mi? Benim şu an off konumunda. Cihazı, e, açtım. Her açtığımda cihazlarımdan, yani bilgisayarımdan veya telefonumdan artık neye bağladıysam sürekli eşleme yapmama gerek yok. Bir kere eşlemeyi yaptığınız andan itibaren sürekli eşli kalıyor ve başka cihazlara bağlanmıyor ta ki siz buradan resetleyene kadar. Resetlemediğiniz sürece başka hiçbir cihaza bağlanmaz. Kapatıp açtığınızda sürekli Bluetooth ayarlarına girerek bağlamanız gerekmez. Otomatikman senkron bir şekilde bağlanıyor. Şurada, e, pil göstergesi var. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Şurada bir pil göstergesi var. E, burada ışığı yanıyor. Kırmızı, e, ve yeşil olmak üzere ışığın rengi var. Buradaki ışık şarj durumunu gösteriyor. E, ya da bağlantı durumunu gösteriyor. Yani her türlü, e, tepki için şurada aynı zamanda, e, büyük harf küçük harfe geçtiğiniz zaman da gene burada ışık yanıyor. Yani bu aslında bildirim ışığı gibi düşünebiliriz.
E, ha, aynı zamanda hafif, güzel. E, fakat şöyle bir dezavantajı da var. Nedir o? E, yani aslında bu ürünün dezavantajı değil. Ürün bu şekilde üretilmiş ama, e, benim için dezavantaj. Bunların katlanabilir versiyonda olanları veya kapaklı olanları var. Bunda herhangi bir şekilde kapak vesaire bir şey bulunmadığı için çantaya koyduğunuz zaman, e, hem yer kaplıyor. Yer kaplamasını geçtim, tuşlara basılı kalıyor. Tamam, kapatıyorsunuz zaten, kapattığınızdan dolayı tuşlar tepki vermiyor. Fakat tuşlara uzun süre basılı kaldığı zaman eğer içerisinde bir toz ya da içine kaçmış olan herhangi bir şey varsa, e, tuş takımı basılı kalabiliyor. Ve, e, temizlemesi için ne yazık ki sökemiyorsunuz ya da ben sökemedim. Tuşları çok denedim çıkartmayı fakat tuşları yerinden çıkartamadım. Çıkartırsam takamazsam sonra diye de çok da açıkçası zorlamadım. E, katlanabilir veya kapaklı bir model alsaydım diye düşündüm ama, e, bu yani fiyatına baktığımız zaman, ürünü incelediğimiz zaman bütün teknolojik aletlerin hepsine bağlanabiliyor olması, kablosuz ve pilli çalışması gayet güzel. Pilli çalışmasının çok güzel olduğunu söyleyemem. Bir saniye. Şimdi pilli çalışıyor bu. İyi güzel. Şarj vesaire sorun yok. Ama, e, pilin ne zaman biteceği belli değil. Ve, e, pili bittiği zaman tık diye kapanıyor. Şarj etme durumu ne yazık ki yok. Keşke bir tane de şarj yeri olsaydı. Hem şarjlı hem pilli olsaydı veya şarjlı pil takılabiliyor olsaydı. E, sürekli böyle bir pil değiştirme durumu oluyor ne yazık ki. Çok fazla pil harcamıyor. E, şu ana kadar, e, ben mesela ne kadardır? Atıyorum beş aydır kullanıyorsam ben bunu kaç kere değiştirmişimdir? iki kere veya üç kere pilini değiştirmişimdir. Sürekli aktif bir şekilde kullanmama rağmen. Yani genel olarak ürüne baktığımız zaman ya bu şekilde. Alınır mı? Alınır. Ama daha portatif ve küçük olması, katlanabilir olmuş olması çok daha güzel olurdu. Şöyle tekrardan marka modelini de göstermiş olalım. Piranha marka yirmi üç yetmiş beş kodlu ürünü. İnternet satışları var mıydı açıkçası tam bilmiyorum. E, fakat ben bunu A yüz bir'de gördüm. Gördüğüm gibi hemen dedim ki alayım. Biliyorsunuz beni teknolojik aletlere olan merakımı, hevesimi ve, e, kullanmış olduğum ürünleri. O yüzden gördüğüm zaman dayanamıyorum ve alıyorum. Aldım, denedim. Ha, memnun da kaldım, güzel. Yanımda taşımıyorum. Yani sabit bir şekilde işte masa başında otururken sabit bırakıyorum. Onun dışında televizyon karşısına geçtiğim zaman televizyon masasının kenarına falan koyuyorum. O şekilde kullanım sağlıyorum. Yani eğer düşünüyorsanız açıkçası fiyat olarak da ucuz olmasından dolayı alınabilir. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.